Merhaba sevgili İkizler Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii dileyenler biliyorsunuz yükselen Ay ya da Venüs burcuna kontrol edebilirler. Güzel enerjilerin, şifa dolu enerjilerin gelmesini dileyelim arkadaşlar. Şöyle. İkizler Burcu. İkizler Burcu. Evet, önce bir kartları dağıtacağım arkadaşlar. İkizler Burcu. Evet arkadaşlar, şimdi ilk kartımıza bakacak olursak sanki burada bir şeylerin sabırla olgunlaşmasını beklediğiniz bir süreçle ilgili gibi gözüküyor. Birçoğunuz için tabii ki iş, para, eğitim, kariyer hayatınızla ilgili olabilir arkadaşlar. Hadi artık şu olsun, hadi artık ne bileyim şuradaki yerim sağlamlaşsın, ee, hadi şuradan artık bir para kazanabileyim, ne bileyim işte kanalım tutsun. Sadece bir örnek veriyorum. Bunu böyle bir sabırla beklediğiniz bir süreç gibi gözüküyor. Bir bakalım. Çok güzel. Büyük Arkana, Savaş Arabası kartı ile beraber belki de sabırla olmasını beklediğiniz şey aynı zamanda bu hedefin hani kendiliğinden olgunlaşmasını da beklemekten ziyade bu hedef doğrultusunda ilerleyebilmek için doğru zamanı bekleyebilmekle ilgili bir durum da olabilir. Yani şu olursa e, tamam harekete geçeceğim. İşte iş, para, eğitim, kariyerle ilgili şu atılımı yapacağım dediğiniz bir durum olabilmekle birlikte ister dışarıdan ister direkt kendi içinizden olsun O olgunlaşmasını beklediğiniz, oturaklı hale gelmesini beklediğiniz konuyla ilgili sanki bir tık daha belki de bir sabır enerjisine evet kalmanız gerekebilir ama yediye on dört iki tane büyük arkanamızla birlikte bu hedefe bir şekilde ulaşabileceğinizi düşünüyorum. Durumu sağlamlaştırabileceğinizi düşünüyorum. Zamanın artık geldiğini ve olayın bir hareket sürecine doğru gideceğini ve hedefinize, amacınız her neyse, yani gözünüze kestirdiğiniz ona bir şekilde ulaşabileceğinizi düşünüyorum sevgili ikizler burçları. Şimdi ikinci kart sıraya bakacak olursak, şimdi canınızı sıkan bir şey var. Şu kartları bir kart daha seçelim önce. Çok güzel ya. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Gelen haber sıkıcı, sizi üzmüyor. Gelen haber güzel bir haber ve neyle ilgili biliyor musunuz? Bir konuyla ilgili size iyileşme getirecek bir haber gibi. Geçmişe yönelik pişmanlıklarınız olabilir. Belki ikinci bir şansın haberi gelebilir. Ya da kendinizi yetersiz hissettiniz. Ya bu konu olmayacak herhalde. Bu konu bir şekilde ilerlemeyecek herhalde dersiniz. Dualarınızı ve dileklerinizi gerçekleştirecek. Korkularınızın aslında boşa olduğunu size gösterecek olan çok çok güzel bir haber alma olasılığınız var gibi gözüküyor. Tutkulu, son süratli bir şekilde bir gelişim olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve siz, bu sizde iyileşme, hayalinizin gerçekleşmesi, kiminiz için ikinci şansların açıkçası kapısını açacak bu hızla gelen tutkulu şövalye sevgili ikizler burçları. Ah ne yaptım ben, tüh olmayacak herhalde bakın dediğiniz şeyle ilgili yıldız enerjisine ulaşıyorsunuz arkadaşlar. İkinci, pardon, üçüncü sıraya bakacak olursak sekiz sayısı ve sekizli vadelerin önemli olduğunu görüyoruz. Burada sanki bir yerden bir yere gitmenizi sağlayacak ya da buna sebep olacak olan bazı hareketlenmeler olacak gibi gözüküyor. Ne demek istiyoruz bir bakalım. Tılsım altılısı kartıyla beraber arkadaşlar. Burada sanki hak ettiğinizi, daha hak ettiğinizi düşündüğünüz şeyleri alabilmekle ilgili bir yolculuğunuz var gibi. Ve bununla ilgili artık bir hareket süreci. Yine örnek vereceğim, lütfen örneğe takılmayın. Bir iş yerinde çalışıyorsunuz. Yeteri kadar size haklarınızı vermiyorlar. Ve diyorsunuz ki bu böyle gitmez. Ve ben gidiyorum arkadaş. sekiz sekiz. Uzaklaşıyorum, harekete geçiyorum. Hak ettiğim yere doğru gidiyorum. İlla bir gittiğim yerde bana bir karşılığını verir dediğiniz bir arayışla birlikte, çünkü daha iyisini hak ettiğinizi düşünüyorsunuz. Daha iyisinin olabileceğini düşünüyorsunuz arkadaşlar. Ve burada bir hareket sürecine doğru sanki ilerleyeceksiniz önümüzdeki günlerde.
Ve bakın Büyük Arkana Dünya kartı ile birlikte yeni sayfalara, yeni döngülere, yeni maceralara atıyorum yine. Bu iş yeriyle işim bitmiştir. Hak eden başka, aa, şurası bana daha fazla maaş veriyor, oraya gidiyorum dediğiniz bir yeni döngüye doğru sanki ilerleyeceksiniz sevgili ikizler burçları. Şimdi burada biraz zihin çalışmaları görüyorum sevgili arkadaşlar. Ee, akıl çalışmaları, yani bir şeyle ilgili merak, onunla ilgili hesap kitap yapma, biraz daha araştırma ihtiyacı, analitik düşünme ihtiyacı ile ilgili enerjiler ki ikisi de kılıç ve siz de zaten bir kılıç enerjisiniz biliyorsunuz. Tam da ve zihnini kullanmayı çok sever İkizler Burcu, zihin çalıştırmayı. Ve bakacak olursak, bakın burada sanki arkadaşlar nasıl bir şey biliyor musunuz? Zihninizi çalıştırarak tabiri caizse bir durumla ilgili hedeflerinize adım adım, strateji strateji ulaşmakla ilgili bir durum gibi gözüküyor arkadaşlar. Çok önemli bir hedefinize, çok önemli bir hayalinize acele etmeden, hani böyle bir avınızı gözler gibi, çok böyle duyguların, e, örnek veriyorum gazına gelmeden atacağınız adımlar sanki sizin burada bu hedefe ulaşmanıza katkı sağlayacak gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Ama stratejiniz son derece kararlısınız. Bu stratejide aklı çalıştırmak, biraz daha dersinizi çalıştırmak, Kılıç Kraliçesi kartı ile birlikte duygularınızı çok öne çıkarmamak. Kiminiz için bu ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz biriyle ilgili olabilir, ikiz alev bağlantısı hissettiğiniz biriyle ilgili olabilir. Ama atacağınız, dediğim gibi hamleler, yapacağınız bu şekilde hamleler size başarıyı getirecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Dersinizi iyi çalışacaksınız. Tam da siz gibi davranacaksınız arkadaşlar. Bakın üç tane kılıç kartımız çıktı. Son karta bakacak olursak burada kararsız biri var ve karar vermekten korkuyor ve çekiniyor. Bu kişi karar vermedikçe Büyük Arkana Asılan Adam kartı ile birlikte ya da sizinle ilgili çekinceleri var sanki ve bu çekinceleri olduk devam ettikçe sizde de belli bir şeye ulaşamamanıza sebep oluyor gibi sanki bu enerji arkadaşlar. Şöyle düşünün, iki birbirini özleyen insan birbirine adım atmıyorlar, birbirlerini çözmeye çalışıyorlar gibi düşünebilirsiniz. Ya da e, paraya ihtiyacınız var bu dönem. Sizinle çalışıp çalışmama konusunda biri birazcık daha sizi inceleme ihtiyacı duyuyor. Ama ben burada daha çok e, şeyle ilgili olduğunu düşünüyorum. Dedim ya, iki birbirini aslında özleyen insan Ama şu an için aynı paralelde buluşamıyor olabilirler. Şöyle düşünün, partnerinizle farklı bakış açılarıyla yaklaşmanız. Partneriniz iki, ya ben haklıyım, hayır ben haklıyım. Ya da beni sevmiyor, hayır herhalde e, zannetmiyorum, aslında seviyordur. Bu tarz bir enerji var sanki ve burada yanlış anlaşılmalar var gibi gözüküyor arkadaşlar daha çok. Ve bu yanlış anlaşılmalar yüzünden bu şeyden bir mahrum kalma durumunuz olabilir açıkçası. Bir özlem enerjiniz olabilir gibi gözüküyor. Şöyle düşünün ya da hani e, beni herkes anladı, bir sen anlamadın. Birinin sizi anlamasını çok istiyorsunuzdur ama anlamakta zorlanıyordur. Burada bir araya gelme, birleşme, orta yolda buluşabilme, belki bir anlayış çerçevesinde buluşabilme olasılığı var. Çünkü gerçekten gerçek ve karşılıklı ve samimi duygular var gibi gözüküyor. Ki illa aklınız hemen partnere gitmesin. Kardeşiniz olur, anneniz olur bu. Burada bir birleşme söz konusu olabilir evet, ama o birleşmeye gelene kadar açıkçası biraz daha böyle yanlış anlaşılmaların devrede olacağı bir dönem yaşanabilir gibi gözüküyor sevgili ikizler burçları. Yanlış yargılara varma, görememe gibi. Anladığımızı zannetme ama aslında tam olarak anlayamama gibi bir enerji karşılıklı. Evet, kehanet destelerine de bakalım. İkizler Burcu. İlk kartımız kalbimin en derinine ve spiritüel dünyama dönüyorum. Evet, içsel bir yolculuğunuzun olacağı bir sürece doğru gideceksiniz arkadaşlar. En derinlerde kalbiniz ne diyor? Ruh e, e, rehberleriniz size ne diyor? Belki içgüdüler, rüyalar, sezgiler size ne anlatmaya çalışıyor? Onlara kulak vereceğiniz ve vermeniz aslında da gereken ve bunların bir şekilde size gitmeniz gereken yolla ilgili doğru yolu göstereceği ama her şeyden önemlisi bir kere sizin bununla bir yüzleşeceğiniz bir süreç olacak gibi sevgili ikizler burçları. İç sesinize kulak vereceğiniz bir süreç olacak. İkinci kartımıza bakacak olursak, durumları çözümlüyor ve sonrasını düşünerek hareket ediyorum dediğiniz bir süreç olacak arkadaşlar. Ortada bir problem var. Bu problemle ilgili ne yapılmalı? Bu probleme illaki bir müdahalede bulunmalı. Daha fazla ertelenmemeli deyip e, düşünmek, tamam mı? Düşünüp bunu bir durumu çözümlemek ve bir şekilde e, çıkmaz zannedilen durumlardan çıkış yolunu bulabilmekle ilgili sorunları ortadan kaldıracağız. Özellikle hayatınızdaki önemli bir sorunu ortadan kaldıracağınız bir süreç olacak gibi arkadaşlar.
Zaten düşünmek e, sizin işiniz biliyorsunuz. Üçüncü kartımıza bakacak olursak, hmm, ektiklerinizi biçeceğiniz, bu zamana kadar verdiğiniz emeklerin karşılığını alacağınız bir süreç olacak gibi sevgili ikizler burçları. E, tabii ki iyilik yaptıysak iyiliklerin karşılığını alacağız. Tabii ki insanların kötülüğünü düşündüysek kötülüğün karşılığını alacağız. Ama özellikle hayatla ilgili verdiğimiz emeklerin yine aynı şekilde karşılığını alabilmekle ilgili önemli enerjilerin toplanacağı bir sürece doğru, bunun karşılıklarını alacağınız bir sürece doğru ilerliyorsunuz. Diğer kehanetten de seçelim. İkizler Burcu. Evet. Hmm. Şimdi önümüzdeki günlerde biri tarafından böyle bir teşvik enerjisiyle bir desteklenme, belki bu kişiden bir rehberlik alabilme, biri ya da birileri, birden fazla kişi de olabilir. Bunların katkısını çok fazlasıyla hissedeceğiniz bir süreç olacak gibi. Ve aa evet bu insan işte bana şöyle bir yol gösterdi, gerçekten bu konuda da iyi bir durumda olmamı istiyor dediğiniz birilerinden dediğim gibi rehberlik, bir böyle bir teşvik, e, korunduğunuzu hissetme, kollandığınızı hissetme gibi bir enerji alabilirsiniz. Bunun etkilerini hayatınızda hissedebilirsiniz sevgili ikizler burçları. İkinci kartımıza bakalım. Hmm. Bir şeylerle ilgili ve hayatınızdaki önemli bir konuyla ilgili çok nasıl söyleyebilirim arkadaşlar, enerjik bir aşamaya doğru gideceksiniz. Kontrolü ele alacağınız, liderliği ele alacağınız ve yaratıcı bir enerjiye doğru ilerleyeceğiniz bir süreç olacak gibi gözüküyor. Buna ben birebir bir kart seçmek istiyorum. Evet, bakın anda olmak. Yani şöyle bir şey var arkadaşlar. Yapmak istediğiniz bir şey mi var? Ve bunun sorumluluğunu almıyor musunuz ne zamandır? Bunu ertelemeyeceksiniz. Şimdi harekete geçmenin vaktidir diyeceğiniz ve yaratıcı bir süreci, bir şeyleri ortaya çıkarma sürecine doğru ilerleyeceğiniz bir dönem olacak gibi. Son kartımızda da arkadaşlar çok güzel yeni başlangıçlar sizi bekliyor gibi gözüküyor. Tomurcuklar enerjisiyle birlikte bir şeyler böyle bir çiçek açmaya, büyüyüp gelişmeye başlıyor gibi gözüküyor. Bu zamana kadar yine belki de burada da ektiğini biçmek vardı ya arkadaşlar. İkisi çok birbirleriyle bağlantılı olabilir. Ektiğiniz tohumların tomurcuk açmaya başladığına ve ilerlediğine, yine ilerleyen günlerde büyüyüp geliştiğine şahit olabilirsiniz sevgili ikizler burçları. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.